Kız yüzünden bırakmak ne demek ya?
Antrenmanlar nasıl gidiyor? Anlatın. Evet, gitmiyor demek ki.
Evet. <laughs> Ah be abi.
<laughs>
Fred.
Herkes biri konuşsun diye bekliyor. Efendim abi.
Fred sen konuş abi. Anlat. Nasıl?
Neyi anlatayım abi?
Anlat abi. Nasıl antrenmanlar falan nasıl? Nasıl gidiyor?
İyi abi.
BBL nasıl gidiyor?
Güzel. Oynuyoruz.
Aynen, güzel. Neredeyiz abi?
Şey
Burada chart'ta.
ha, hangi chart abi?
Burada abi Champions Tour Stage 3 EMEA Challengers Playoff.
Aa, şey abi ya.
Anla ki mi? <laughs> Anla ki abi.
Yani galiba.
Peki bu son turnuvaya ne zaman? Oluyor muyuz? Son turnuvaya girebiliyor muyuz?
Aa, Last şans ama.
Last Dance, evet.
Last Dance.
<laughs> Last Dance.
Last Dance. <laughs> O da şeye dalgaya giremiyoruz galiba abi.
Ona da giremiyoruz.
Yok yok, ben ona baktım da. İnşallah abi şey var ya, bu Türkiye avaraj hesaplıyor ya eskiden.
Çok iyi abi.
Yok şu gol atsa şu gol yese falan filan.
Hı.
Türkiye milli takımı.
Yemiyor kanka, ben baktım.
Öyle olunca belki oluyordu galiba.
Olmuyor kardeşim. Olmuyor. Olmuyor.
Yok, yemiyor hiç. Ben baktım da biraz.
Olmuyor mu?
Heh.
Hiç mi abi?
Heh. Yani ekstra bir turnuva çıkarması lazım Valorant.
Allah. Bundan sonra en yakın turnuva Şubat'ta değil mi?
Yok şeyde abi. Yani şey olarak ESA var ya.
Neyde?
10 gün sonra.
Tamam, ESA var.
Ha son.
Zaten aynen. Full onlara bundan sonra. ESA, Migros turnuvaları. Şeyler, Starlet, <laughs> ESL.
Bir tane
Bebele'nin de makarası bu ama. Baba yeter bu makara ama. Yeter yani.
Ferit tam çillenmiş tatile gidip şimdi bir tatile daha ihtiyacı var ya şu muhabbetten
Selamun aleyküm.
Oh bir dakika.
sonra. <laughs>
Aleykümselam.
Almışlar bizi içeri.
Almışlar mı?
O ne? Sarı olan ne abi? Aşağı insene, yazıyor orada.
Sarı olmuşuz. Can qualify to last chance qualifier if a team from EMEA wins Master. Aa! EMEA'dan bir takım Master 3'ü şu anki turnuvayı kazanırsa you can qualify last chance qualifier diyor.
Aşağıdaki takımların puan daha.
Yani Amerika'nın kaybetmesi gerekiyor Berlin'i.
Berlin'e.
Öyle mi?
Yani biz Amerika'yı yenmemiz gerekiyor. Değil mi?
Şampiyon takımın Avrupa'dan olması gerekiyor.
Evet.
Evet.
Yani EMEA'dan bir takımın olması gerekiyor.
Mehmet.
Cino ne olur lan Cino.
Mehmet.
Cino ne olur lan.
Cino ne olur lan. Ne olur.
Cino ne olur lan. Cino burada mı?
Nerede abi?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim ama hakikaten Last Dance amına koyayım olur bak bu.
Ne diyorsun bu işe?
Bak ama
Ama abi aşağıdaki takımlar da puan alıp sizi geçerse öyle bir sıkıntı var bak.
Evet, onlar da var.
Supermassive, Navi, Giants, G2, Fireflux.
Onlar hiçbir şey yapamaz. Sen boş ver sen.
Ne kadar alacaklar ki puan amına koyayım?
Yani
G2 bir dakika bakalım.
bakalım hemen.
Kaç puan veriyor acaba bunlar?
aa öyle bir şey de var.
Bak mesela bunun ilk ona kaç puan veriyor acaba?
Bir dakika, anlarız şimdi.
O her türlü hiç geçemiyorlarmış size.
Biz bu 20'yi bir dakika Cüne, hemen felaket tellallığı yapma ya.
Hiçbir türlü galiba.
Biz bu 20'yi nereden aldık? Challengers Finals 2 diyor.
Geçemiyorlarmış diyor işte.
Evet.
Bu hangi turnuva bu?
Şey işte. Icebox'taki değil mi? Icebox diyorum lan, neydi orası?
<laughs> Ağzına
Icebox aynen kanka.
Iceland amına koyayım.
Orada düzenlendi.
<chuckles>
şu an Ferit'in tipi amına koyayım iddia oynayan dayılara benzemiyor mu ya?
Reykjavik değil mi o ya işte?
Aynen o.
Sigarayı almış. Ne oldu bu şimdi?
Bir saniye kanka, Berlin'e gitmek 175 puan diyorlar.
Şansımız varmış lan.
Berlin'e gitmek 175 puan diyorlar oğlum. G2 mesela Berlin'e gittiği anda çıktı.
Evet.
Fireflux aynı şekilde. Giants aynı şekilde. Navi aynı şekilde. Bu adamlar, hadi Navi loser'a düştü. G2 yarı finalde. Bu maçı kazanırsa Berlin'e gidiyor.
Direkt Berlin'e gittiği zaman 170 mi alıyor dedin?
175 puan en az diyorlar kanka. Üf. Ah be abi.
Toplam puan mı 170'e gelmesi lazım, anlamadım.
Yok, 170 puan alıyorlar direkt.
Peki Berlin'e gidemediği
Oha!
Yani şu an 30'u var.
halde <clears throat> yarı finale çıktığı zaman mesela G2 yarı finalde ya şu an kaç puan geliyor onu biliyor muyuz? Alo.
G2 yarı <laughs>
Şurada şu an halihazırda oynamış takım varsa onlardan öğrenebiliriz.
bilmiyoruz. 50 diyorlar.
50.
Halihazırda oynamış takım var mı Burak?
E biz o zaman götten chat.
Yok abi şu an yok. Aa, Sentinels oynamadı mı
Aa gerçi bak buraya
Yo,
ya?
eklemişler puanları.
maçları bitmiş olan. Maçları bitmiş olan varsa şu an bu turnuvada eklenmişse buraya puan görebiliriz.
Ene'ye bir baksana abi Ferit.
O ne, ben anlamadım şu an.
Bakıyorum. Niye anlamadın ya? Puanlarla işte şey.
Bir dakika, bir dakika, çözeceğiz amına koyayım ya.
Bak adam 175 almış Masters 3. Şey yaptıkları için. NA belli oldu mu bu arada?
Oldu oldu.
Gidenler ha, o yüzden 175 almışlar direkt.
Evet.
TSM 40 almış Challengers Playoff'tan.
Kanka 675 puan ne amına koyayım? Küsuratını versinler de çevirek lan.
Sentinels fena domine etmiş ya. Ah be abi. Yani G2'nun acilen yenilmesi lazım. Giants'ın, G2'nun, Navi'nin Süpmes var burada. Abi kardeşi kardeşi kırdıracaklar.
Abi finalde
Futbolist. Buralar zaten sıkıntı yok bizim üstümüzdekilerde.
bak
Bir tanesi yazmış, şey yazmış.
Fireflux'la Acent'ı izlememiz gerekiyor galiba şey olması için.
Mükemmel bir idari, teknik kadro
Ya işte
Hayır oğlum, Fireflux final olmaması lazım.
söz konusu. Bu yapılanmada özellikle ben Türko'nun takım arkadaşlarına
Ya yok mu şu
Fireflux, Funflux Phoenix, yanlış söyledim.
olan güveni, takım arkadaşlarının aynı kendisi gibi
FPX oğlum işte.
Aynen.
hırsından bahsettiğini görüyorum.
şu işi bilen biri yok mu ya?
Ve bu hırsla birlikte
Kanka
Gelsin bir
gerçekten
Yok
anlatsın ya.
olayı söylüyorum bak.
sadece
dediğimiz gibi işte abi ya.
İhtimali söylüyorum.
Türkiye'de değil,
Anlatıyorum. FPX'in buradan komple çıkıp direkt upper finale gelmesi lazım. G2'nun yenilmesi lazım ve elenmesi lazım. Acilen. Navi'nin elenmesi lazım. Giants'ın elenmesi lazım. Ki onlar loser'da şu anda birbirleriyle kapışacaklar. Onun haricinde okeyiz. Evet. Bir daha bakıyorum.
Olur mu lan?
Olur mu? Olur.
Yani bir tanesi yazmış koskocaman bir şey ama doğru mu değil mi tabii.
İkinci haritada bizim lehimize dönmeye başlamıştı.
Ne yazmış?
Oradan devam edebilirsek bence işleri bugün 2-0'la kapatıp Berlin'e alkış alacağız diye umuyorum.
Biri yazmış. Abi özetle anlatayım. Bizim altımızdaki hiçbir takımın Berlin'e gitmemesi lazım ve Berlin'de bir Avrupa takımının winlemesi lazım.
Yani talihsizlikler silsilesi açıkçası roundu kazanmaya da çok yakındık 10'a 8'de.
30 puan garanti, puan üstüne koymayacaklar. Yani 30 tek puanları olacak.
İkinci yarıda 4 birlik bir seri var.
Anladım.
Arada bir tane round kazanabildiler hatırlarsınız.
Anladım. Yani hala bir ihtimal var. Tabii ihtimal düşük bir ihtimal.
Ama sonrasında hemen bir ekonomik resetimiz var.
O da ölmek mi dersin
Bu
Yani bu
kanka?
sırada
Çok güzel şarkıdır bu arada.
ilk roundu kazanmamız ki bu bir şart.
FF'in de tabii Berlin'e gidememesi lazım vesaire.
Bir zorunluluk. 10'a 8'e getirdikten sonra da tek bir gun roundu kazanmamız bizi 11-10 öne geçirmek anlamına kadar gelebilir.
Gitsinler ama sıkıntı yok.
Ya tabii ki bu hesapları takım da yapıyor.
Türk takımı sonuçta.
İşte arkada koçları da analistleri de aynı şekilde bu hesapları yapıyor ama genel itibariyle
Aynen bunların hepsi olur abi. Biz o
Last Chance'ı kazanamayız.
özellikle tabii bizim şu an olmadığımız bir karşılaşma.
Last Chance'i Araplarla oynadığımızı kazanamayız. BBL onu yapar.
Ama özetlerinden de özellikle tabii ki şu ana kadar buraya nasıl geldiler, neler oldu, neler bitti.
Yapar.
Supermassive Blaze'in genel itibariyle taktiksel çeşitlilik noktasında ilk harita itibariyle yani
Last Chance nasıl bir şey oluyor abi? Kimlerle oynuyoruz?
Siktir.
bugün doyurduğunu düşünüyor musun?
O siktir.
Konuya o kadar uzağım.
Kanka VP turnuvası. Valorant Point turnuvası.
Sizin amınıza koyayım ya. Siz oynuyorsunuz ama antrenmanı niye yapıyorsunuz acaba antrenmanı ya?
İlk elemeyi kazanırken de böyle bir sıkıntımız vardı.
Last Chance nasıl bir şey biliyor musun?
Hatta onlarla konuşurken
Bu MENA bölgesi var ya.
iki harita konusunda
İşte
Evet.
sıkıntımız olabilir denmişti hatırlarsan Gambit tarafından.
Araplar, Araplar.
Yine benzer
Araplar.
<laughs>
Arap.
çok daha iyi göründüklerini kabul etmek lazım.
Onlarla maç yapıyoruz işte. Onların en iyi takımlarıyla.
Göründüklerinden bizim için bir soru
Kazanan?
İşte oranın kazananı Champions Tour'a gidiyor.
işareti yani çünkü ilk ikinci elemede
Bu asıl Worlds var ya. Dünya Kupası gibi bir şey yapacaklar.
Ha, Berlin'e mi?
turnuvada
Onu ya ne Berlin oğlum, o Los Angeles'ta olacak işte.
fırsat bulmadık biz burada
<laughs> Berlin'e gidiyor.
Los Angeles diyorum, Los Angeles.
Daha hazır olduklarını düşünüyorum.
Ha, Angeles, Los Angeles.
Hüso.
Okey.
Ya.
Aynen öyle, Los Angeles ya.
Daha iyi oyunlara sahip olduklarını da düşünüyorum.
Evet, yani takım olarak gerçekten turnuvada
Gitmedik mi? Ben sadece
Size sormak lazım.
Yok mu?
adam vurayım ya.
Oğlum gidersek koparım bu arada bak.
Siz takılın abi.
Şakasız koparım eğer öyle bir şey yaşanırsa.
Takım görüntüye gelsin.
Berlin turnuvasını Los Angeles'ta yapacağız. Hayır, Berlin EMEA bu işte Masters 3.
Peki anlamadığım bir şey var abi. Tek bir soru soracağım. Son sorum. Sorabilir miyim?
Sor canım.
<laughs> Bizim oraya o turnuvaya katılma hakkı kazanmamız için Berlin'de Avrupa'nın bir takımının sadece bir maç kazanması mı lazım? Yoksa şampiyon mu?
Olay ne olması lazım biliyor musun?
Tamam. Ne olması lazım?
Yayını iyi izle. Yayını iyi izle.
İzliyorum şu an.
Bizim şurada BBL esports yazıyor ya, 10.yüz biz. Bizim altımızdaki hiçbir takımın Berlin'e gitmemesi lazım.
Tamam.
Bu bir.
Tamam.
İki. Berlin'e giden takımlar içerisinden mutlaka EMEA takımı, yani buradaki takımlardan birinin Berlin'deki turnuvayı kazanması lazım. İşte o zaman tabii birinci olması lazım.
Ha, şampiyon olması lazım.
İşte o zaman gidiyoruz.
Tamam. Dualara başlıyoruz abi.
Aynen öyle.
Yine de dua ya.
Anneme söylüyorum ben Kur'an-ı Kerim hatim indirsin seriden.
Aynen öyle. Kevser suresi <laughs> önemli. İlk olarak amacımız bu altımızdaki takımların hiçbir şekilde maç kazanmamasını sağlamak. Ama altımızdaki takımlardan ikisi Türk. Hadi bakalım.
Biri yazmış ki Hulk daha gerçekçi abi.
Söz konusu.
Doğru.
CS kariyeri tartışmalı.
<laughs>
Yani özellikle son dönemlerde tam olarak istediği hedefleri başarabilmiş bir oyuncu değildi ama Valorant'a girişiyle birlikte kurduğu kadroda en azından Avrupa'da her zaman en iyi 10 takımın içerisinde yer alan bir takım oldu FPX.
Strike Arabia oynayacağız. Diğer takımlar belli değil.
Şöyle sorunları var. Çok fazla tıkanabilen bir takım FPX bizim görüntümüzde, bizim en azından taktiğimizde. Ve biz onları tıkayabildiğimiz zaman
Ama oraya
Patladım
çok daha kendi
çıkarsak
amına koyayım.
oyunumuzu oynayabiliyoruz.
adamlar 150 pingle oynayacağı için.
Angel gibi tecrübeli bir liderin yanında tabii ki adını daha önce çok
Fred? Nasıl bir bahane geliyor acaba?
Yani oraya Hayır, adamlar 150 pingle oynayacak, kazanırız.
isimler de var. Bu oyunun öncesinde Zyppan, işte yine aynı şekilde Shao, Medo vardı.
Onu dedim.
Şu an
Bence
Araplar değil mi?
var yine ekiplerden
onlar bir gaming house yapar kardeşim Araplar olduğu için. Özel internet çektirirler.
Türkiye'ye gelmişti geçen Gaming House'a.
İşte yine
Antalya
Gelirler abi, ne olacak ki?
Dimasick aynı şekilde.
Moğol takımı mı
Yani
Türkiye cennet
ne bir şey takımı geldi.
çok fazla aslında lider
cennet.
Oğlum her yerden sana daireleri var zaten.
Her zaman geldikleri yer zaten, yol geçen anı değil bu.
yüksek seviyede
Hayda hayda.
Ne oluyor abi bu yayında, ne oluyor ya?
adaptasyonunda, bu seviyeye adaptasyonunda neler
Bu yayından ben sorumlu değilim.
<laughs>
katmak?
<laughs>
Kesinlikle bir lider bu tarz oyuncuların gerisinde
Neye güldünüz?
Hayır,
<laughs>
Bunu kapatmamız gerekiyor mu?
zaten komik bir şey de söylemedim.
onları alıp taşıyacak yegane faktör diyebiliyoruz.
Olanı söyledim ya. Aziz Raşidov 24 aydır. Abi abone devam edemedim. Manita yapmıştım. Şimdi ayrıldı, agalarla devam. 24.
Diğerlerinde tartışmalı noktalar var ama Valorant'a iyi bir giriş yaptı ve bu tarz oyuncuların bünyesine katıp bunların liderliğini üstlenip kendisinin de yükselişiyle beraber bu takımı çok daha iyi yerlere taşıma potansiyeli olan isim Angel.
ayın kutlu olsun brom. Çok teşekkürler. <coughs> Kapım çalıyor. Jesuis Tetik 23. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Ben Zyppan'ı ve Dimasik'i özelinde gerçekten bu iki ismin firepower'larını çok beğendiğimi söylemek zorundayım. Bunun yanında skill kullanımlarını da round'un içerisine çok iyi yayıyorlar.
Arkadaşlar
Bu yüzden de iyi bir takım olma yolunda FPX şu an devam ediyor ama bu turnuvayı sanki beklenilen hazırlığı yapamamışlar.
bu kadar gerilmeyin ya. Şakamasyon yani. Şakamatik bir yayın bu.
Beklenilen önemi göstermemişler
Makarası bol.
Ne oldu?
gibi gözüküyor.
Herkes manitasından mı ayrılmış Çağrı?
Biz de bunu iyi değerlendirip sonrası Blaze galibiyetiyle taçlandırabiliriz.
Evet ya, herkes ayrılmış abi.
Doğru, herkes ayrılmış.
Yani açıkçası
Ama bu dönemler öyle dönem.
Nasip olmaz.